O da yaptı. Ondan sonra ben suçlu oldum. Be amına koyayım. Senin ne işin var karı kıza küfredersin? Senin ne işin var karı kıza salça olursun? Sonra seni şikayet ederler. Devlet bana deli raporu versin. Yok ya. Yok ya be yerrek. Bir kurnaz sensin ülkede zaten. Devlet sana deli raporu verecek. Yap yap yap. E devlet bana deli raporu versin. E be yarrak. Valla kusura bakma. Sen hepimizden akıllısın. Piçin tekidir be. Para hesabı kitabı onda. Cimrinin teki. Bahiste uzman. Her bir boku bilir piç. Karı kıza nasıl yavşanır. Nasıl karı kız kandırılır. Hepsini en ince ayrıntısına kadar bilir. Hiç deli meli de değil. Kendini piçliğe vuruyor. Hiç senden, benden, ondan, bundan hepimizden akıllı. Bizi bu cebine sokar, a bu cebinden çıkarmaz. O derece beyerrekler, o derece kurnazdır. Size söyleyeyim. Yani durum bundan ibaret. Sonra kimse bana bir şey demesin. Derse de engel yer. Çünkü benlik bir durum yok. Ben ona söyledim gitme kaçma diye. Ama o beni dinlemedi, kaçtı gitti. Ha diyor ki dört günde, dört günde yalana bak. Dört gün yüzmüşüm. E Kıbrıs'a gelmişim. Yalana bak be. Allah böyle yalancıdan korusun. Köpek balığıyla beraber yüzdük. Köpek balığı bana karışmadı. Onunla beraber Kıbrıs'a geldim. Bak hem şizo, Türk milletini de geri zekalı sanıyor. Sanki bizde beyin yok amına kodum. Tek onda beyin var. Yüzecek Kıbrıs'a kadar beş günde. E Taner kırk metre suyun dibine daldım. Be yarrak kırk metre suyun dibine daldıysan telefonun nasıl şey olmadı? Patlamadı. Nasıl telefonuna su girmedi? Basınçtan o telefon nasıl dayandı? Bırak basıncı. Be yarrak senin kulakların dört metrede patlar amına koyayım. Bırak kırk metreyi. Yalan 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 be yarrak. yirmi metre yüzdü Alanya'da, yirmi metre denize yüzdü, yirmi metre çıktı feribota. Tam yüz metre kala Kıbrıs'a yetişmeye tekrar denize atladı, tekrar yüzdü, karaya çıktı. Bu kadar. Toplamda yüz elli metre yüzmüş, Kıbrıs'a gitmiş. yüz elli metre bak. Kilometre değil be yarraklar. Metre. Nasıl metre? Alanya'da elli metre yüzdü, gemiye bindi Kıbrıs gemisine. yüz metre kala bu defa Kıbrıs'ta denize atladı yüz metre kala Kıbrıs'a. Tekrar yüzdü çıktı karaya. Bu. Aa bir de Rum kesimine kaçarken telden atladı beş metre. Telden atladı. O kadar. Başka da diğer söylediği bütün her şey yok. Yüzdüm de geldim de yok falan da yok. elli metreden atladım. Yok kırk metre daldım. Yalan be yarrak, yalan be.
Yani durum bundan ibaret. Neyse. Söyleyeceklerim bu kadar. Artık filmde oynayıp filmden oynadıktan sonra Avrupa'yı fethetmeye gideceğim. Viyana kapılarını Kanuni Sultan Süleyman zorla.